Hülyaöğretmen kanalından herkese merhaba. Dersimiz
matematik.
Konumuz
Çıkarma işlemi, eksileni bulma.
Evet, eğlenerek öğrenme yöntemiyle bu konuyu anlatacağız. Artık zaten seriye bağladık. Ne yapıyoruz? Öğrenciler buraya geliyor. Öğrenciler üzerinden konumuzu anlatıyoruz. Şimdi ee, kim gelsin? Talha Yıldız gel. Öğretmenim demek yok. Talha Yıldız çık. Şimdi bir tane Talha Yıldız'dan daha kısa bir öğrenci istiyorum. Fuat gel. Minnacık, minnacık.
Irmak.
Ezgi mi? Ezgi. Ha, Yemin gelsin. Yemin gel. Minnacık gel bakayım. Şimdi Miray sen bu tarafa geç. Talha'cığım sen böyle gel. Sen böyle gel. Ve sen de böyle gel. Şimdi herkes dikkatli dinliyor. Çıkarma işlemindeki büyük sayımızın adı neydi?
Eksilen.
Yani Talha kim oluyor?
Eksilen.
Fuat. Peki bunların arasındaki De e, Yemin oldu.
Fark.
Şimdi biz burada ne diyoruz bak, eksilene ne diyoruz? Büyük sayı. Eksilen kim?
Büyük sayı.
Eksilen kim?
Büyük sayı.
Büyük sayının olmadığını düşünün. Olmadığını düşünün. Git sen büyük sayı. Büyük sayının olmadığını düşünün. Geriye kim kalıyor?
Fark.
Adı neydi buranın?
Çıkan.
Çıkan ve fark. Peki ben buradaki büyük sayıyı nasıl bulmalıyım sizce?
Toplama.
Ne yaparsam bulurum? Toplama. Yani yeminle, yeminle Fuat'ı toplarsam kimi bulurum?
Talha Yıldız.
Yani büyük sayı. Bak adı üzerinde büyük sayı. Çıkarma işleminde, çıkarma işleminde hiç küçük sayıdan büyük sayı çıkıyor mu?
Hayır.
Tamam mı? Her zaman çıkarma işlemindeki ilk terim nedir?
Eksilen.
Eksilendir. Eksilen her zaman büyük sayıdır. Büyük sayıyı büyütmek için de biz hangi işlemi yapıyoruz?
Toplama.
Demek ki bizim eksileni bulmamız için çıkan ile farkı gerekiyormuş.
Toplama
Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Anlayanlar, eksileni bulmak için ne yapıyoruz?
Toplama.
Kimi topluyoruz? Ha, onların ismini söyleyin. Farkı toplayıp eksileni buluyoruz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Bugünlük bu kadar.